Kolay kurulumu, hem elektrikle hem de tüple çalışır olması, multi-cooking sistemiyle iki pişirimi aynı enerjiyle pişirmesi, servis takımlarıyla beklemeden servis yapabilmesi, ısınma, aydınlatma ihtiyaçlarını karşılaması, kolay temizliği için çıkarılabilen pişirme aparatlarıyla Olimpist Komple Mutfak hayatınıza dünyanın kolaylığını sunuyor.
Evet, kavun da ballı meyve salatası yapıyoruz efendim. bir adet kavun, iki adet armut, bir adet kivi, üç adet elma, elli gram bal, iki adet nektari, iki yüz gram üzüm, yüz gram erik. yüz gram derken taneyle bunu verebilir miyiz usta? Yani herhalde evet, dört adet erik, ee, evet, dört adet erik.
Biz dört tane, dört tane diyebiliriz yani. Dört adet ekleyelim.
Şöyle bir salkım da zaten artık üzüm de sizin tercihinize kalmış bir şey.
Evet, biz biraz e, siyah üzüm aldık.
iki adet de yeşil elma.
Biraz da yeşil üzümlerden aldık. E, farklı bir görüntü olsun diye. Şimdi sevgili izleyicilerimiz şöyle güzel bir kavun aldık. Bakalım kavun nasıl çıkacak? Ya çok fazla <laughs> e, karpuz olsa yine bakarsın ama kavunda koku, koklayıp öyle alıyorsun. Bakalım bir nasıl bir kavun seçmişiz. Şöyle bir soyalım ilk önce kavunumuzu.
Evet, güzel kokladıysanız usta güzel çıkacaktır. <laughs>
Bilmem <laughs> artık Ayşegül Hanım.
Güzel kokladıysak, hani diyor ya, güzel bakarsan güzel görünür, güzel koklarsan da kavunu güzel çıkar bence.
Ee, ben e, ben ben e, manavcı kardeş,
<laughs> Öyle değil mi? <laughs>
Evet, katılıyorum.
manavcı arkadaşa dedim ki sen bu işten daha iyi anlarsın dedim. Bir, bir tane seç bakalım nasıl seçmiş, ona bakalım şöyle.
Evet. Tabii onda da dürüstlük çok önemli usta, biliyorsun satıcı bütün malı için her zaman ne der? Hepsi güzel, bal gibi der, harika der. Bizde de şöyle bir şey var, sanki böyle biz torpilli müşteriymişiz gibi e, alışveriş yapmaya gittiğimizde hemen hemen her müşteri bunu yapar. Aa bak güzel ver bana, muhakkak bir dahakine gelmem veya işte gelirsem şunu şunu alırım.
Sen öyle mi tehdit ediyorsun?
E, genelde hepimiz bunu yapıyoruz, öyle değil mi?
<laughs>
Ya, ya santaj yapıyoruz, ne yapalım?
Tabii o da e, bize tabii ki abla en güzelini veriyorum, abi en güzelini veriyorum diyor. Biz de böyle evet o teselliyle böyle en güzelini aldım da eve gidiyorum, e, mutluluğu içerisinde alışverişimizi yapıyoruz tabii ki.
Eve de gittiğin zaman <laughs> sevgili izleyicilerimiz şöyle güzelce kavunlarımızı soyduk gördüğünüz gibi. Kavunlarımızı soyduk, gördüğünüz gibi içerisini aldık. İçerisini aldıktan sonra şöyle yavaş yavaş meyvelerimize başlayacağız. Önce ne yapalım? Şöyle üzümlerimizi alalım. Üzümlerimizi şöyle sevgili izleyicilerimiz kavunumuzun içine şöyle teker teker koyuyoruz. Şöyle biraz siyah üzümlerimizden şöyle altına gelecek şekilde koyalım. Şuna da birkaç tane daha koyarsak.
Şöyle üzümlerimizi koyduktan sonra biraz da şöyle yeşil üzümlerimizden de içine ilave yapalım. Evet, şöyle gördüğünüz gibi şöyle sevgili izleyicilerimiz üzümlerimizi koyduktan sonra onun peşine bir adet armudumuzu aldık.
Teşekkürler.
Şöyle armudumuzu çekirdeğinden ayıralım.
Evet. Tamam. O, şöyle alalım isterseniz.
Abi böyle. Hı hı.
Usta harika.
Çekirdeğinden ayırdıktan sonra
Bu arada sen salatayı yaparken biz e, Ali Bayram Bey'le bir şeylere, ızgarayı yapıyoruz.
yiyor musunuz?
E, yok yemiyoruz <laughs> efendim. Olur mu?
Tamam o zaman.
Sizsiz yemeyiz. Arkadaşlarsız yemeyiz kesinlikle.
Yok yok, ne demek Ayşegül Hanım, yiyebilirsiniz ya.
<laughs> Edeceğiz.
Ali Bey'e bir tane ikram edebilirsiniz. Aslında bir
Valla
Edeceğiz inşallah.
tadına baksın.
almadan gitmeyeceğim yani.
<laughs> Tabii ki. Ee, biz ne yaptık? Az önce kaşarları sosumuzun üzerine ilave etmiştik, e, koyduk biliyorsunuz. Şimdi etimizin üzerine koyduk. Güzel böyle erisin. O da güzel bir görüntü olsun diye.
Tamam, olur olur, öyle de öyle de olabilir.
Size söylemedik ama. <laughs>
Yok yok, olur olur, ne demek.
Evet.
Şöyle sevgili izleyicilerimiz ne yaptık? Bir tane de armudumuzu güzelce bir doğruyoruz. Onu da tekrardan üzümlerimizin üzerine şöyle ilave yapıyoruz. Sırayla şöyle güzelce devam ediyoruz. Ve armuttan sonra şöyle bir adet elmamızı alalım. Elmamızı şöyle güzelce bir çekirdeklerinden arındırdıktan sonra şöyle kabuğunu da alalım. Siz isterseniz kabuğunu soymayabilirsiniz de artık ağzınızın lezzetine ve tadına nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz. Şöyle aslında çoğu doktorlar diyor ki meyveyi, elmayı veya da armudu soymadan yiyin diyor.
Hatta çekirdekleriyle beraber diyorlar.
Evet, çekirdekleriyle beraber çoğu, çoğu zaman biz şahit olduk bunlara sevgili izleyicilerimiz. Siz bilirsiniz, nasıl isterseniz o şekilde yapabilirsiniz.
Evet. Şöyle ben Ali Bey isterseniz yavaş yavaş alalım.
Şöyle bir adet de kırmızı elmamızı
Servis.
Hı hı.
alıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Kırmızı elmamızı da aynı şekilde.
Şöyle etrafına.
Ama kırmızı elmamızı kabuğunu soymayacağım. Çünkü böyle farklı bir görüntü olsun diye, renk olsun diye onu şöyle güzelce bir doğruyoruz. Şöyle devam ediyoruz. Şöyle güzelce bir doğramaya.
Evet, ortaya alabiliriz. Domates de yanına.
Yeşil elmamızı da doğrayalım.
Evet. Olur.
İkisini bir harmanlayacağız.
Harika.
Evet, çok teşekkür ediyoruz.
Şöyle.
Usta şöyle şöyle bir Ali Bayram Bey şu an e, büfteklerimizi hazırladı.
Ellerinize sağlık. Ellerine sağlık. Şöyle alayım ben.
Evet, teşekkür ediyoruz. Demek ki Ali Bey e, elinizden geliyormuş mutfağa girmek.
Teşekkür ettik. Evet. Eline geliyor mu?
Vallahi yemek çok lezzetli göründüğü için öyle yaptım.
Şöyle bir kameramız bir görsün sevgili izleyicilerimiz.
Özen gösterdim.
Gördüğünüz gibi bu şekilde de sağ olsun.
Evet, yan yana da koyabiliriz usta.
Evet.
Biri e, kaşarlar ortasında, diğeri de üzerinde.
Evet, şöyle ellerim kaygan ya. Onun için çok fazla şey yapıyor.
Tamam, onları inşallah ayarlayacağız.
Biraz sonra halledeceğiz.
Bu arada ustamız elmaları şu an doğrarken
Evet, şöyle sevgili izleyicilerimiz, e, Ayşegül Hanım da biraz kendinden geçti. E, şimdi ne yapalım? Ben şöyle o zaman güzel salatamızı, meyve salatamızı anlatayım yavaş yavaş. Şimdi neler yaptığımızı bir anlatalım ilk önce. Önce kavunlarımızı bir güzelce soyduk sevgili izleyicilerimiz. Soyduktan sonra içini aldık, çekirdeklerini aldık. Ve içinde şöyle tabak şekli olsun diye, yani geniş biraz malzemeyi fazla alsın diye içini aldık böyle bıçağımızla. İçi şu anda yanımızda duruyor. Ve ne yaptık? Altına siyah üzüm ve yeşil üzümlerimizi güzelce koyduk sevgili izleyiciler. Armut, elmaları da güzelce bir şekilde doğrayıp içine ilave yaptık. Bu malzemelerimizi içine ilave yaptıktan sonra şöyle son üzerine doğru gelinirken tekrardan üzümlerimizden şöyle kenarlarına gördüğünüz gibi ilave yapıyoruz. Şöyle güzel bir salatamız olacak. Güzel bir meyve salatamız olacak. Şöyle ne yapalım? Gördüğünüz gibi üzümlerimizi de ilave yapalım. Şöyle kenarlarına. Biz bu arada neler yapmıştık? Kivimizi güzelce bir soyduk, hazırladık ve eriklerimizi, bir adet armut ve nektarimizi. Nektarimizin bir tanesini şöyle sevgili izleyicilerimiz bıçağımızın yardımıyla şöyle güzelce ince ince doğrayalım. Gördüğünüz gibi çok güzel farklı bir meyve salatamız. Siz isterseniz farklı şeyler de kullanabilirsiniz ama bu şekilde yaparsanız çok güzel bir meyve salatası elde etmiş olursunuz. Şöyle malzemelerimizi içine güzelce ilave yaptıktan sonra eriklerimizi sevgili izleyicilerimiz şöyle kenarına gelecek şekilde bir süsleme yapıyoruz. Şöyle karpuz dilimi şeklinde veyahut da ayva dilimi şeklinde de diye hitap edebiliriz. Eriklerimizi doğrayıp şöyle kenarlarına koyuyoruz. Diğer kavunumuzu da aynı şekline devam ediyoruz. Şöyle gördüğünüz gibi şöyle sevgili izleyicilerimiz ve kalan eriğimizi de şöyle tabağınızın kenarına koyabilirsiniz. Şöyle farklı bir görüntü olsun diye. Nektarimizi de şöyle dörde bölüyoruz sevgili izleyicilerimiz. Onu da en üste gelecek şekilde şöyle bir koyalım.
Şöyle armutlarımızdan da küçükşer parçaları alıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle üzerine koyuyoruz. Şöyle siz de güzel bir meyve salatası hazırlamak istiyorsanız böyle malzemelerden de yapabilirsiniz. Diğerine de aynı şekilde şöyle malzememizi koyduktan sonra şöyle bizim bir adet kivimiz var sevgili izleyicilerimiz. Şöyle kivimizi de gördüğünüz gibi şöyle dilimler halinde bir alalım birkaç tane. Şöyle kenarına gelecek şekilde koyalım. Ve geri kalan kivimizi de şöyle kavunumuzun üzerine gelecek şekilde şöyle kesiyoruz. Siz içine isterseniz farklı meyveler de kullanabiliyorsunuz ama bu şekilde de yaparsanız çok güzel bir meyve salatası elde etmiş olacaksınız sevgili izleyicilerimiz. Gördüğünüz gibi şöyle bütün malzemelerimizi içine ilave yaptıktan sonra en son aşama ne yapıyoruz? Şöyle balımızı alıyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle güzelce bir kaşıkla şöyle üzerine gezdiriyoruz sevgili izleyicilerimiz. Şöyle gördüğünüz gibi güzelce bol bal. O bal yavaş yavaş şöyle aşağı doğru süzülecek ve harika bir tat verecek ve lezzet verecek meyvelerinize. Şöyle diğer kavunumuzun da üzerine aynı şekilde şöyle sevgili kameraman yakında alabilirse şöyle balımızı gördüğünüz gibi sevgili izleyicilerimiz şöyle her tarafına gelecek şekilde kaşığımızın yardımıyla şöyle bir gezdiriyoruz. Şöyle bütün balımızı üzerine ilave ettikten sonra gördüğünüz gibi harika bir şekilde meyve kavunda ballı meyve salatamız da hazırlandı. Yine güzel bir günün sonuna geldik. Yarın görüşmek dileğiyle Allahu Teala herkesin dualarını kabul etsin.
Amin.
Gönlünüzde ne varsa, güzel ne varsa, neler istiyorsanız Allahu Teala hayırlısını, güzelini size ikram etsin.
Amin, amin, amin.
Herkese hayırlı akşamlar diliyoruz.
Hayırlı geceler.
Evet, hayırlı akşamlar diliyoruz herkese.
Olimpist. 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 Olimpist.